Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel ve karizmatik oyuncularından olan İbrahim Çelikkol'un eski eşi Mimar Mihre Mutlu'dan yepyeni paylaşımlar geldi. Mihre Mutlu'nun güzel görüntüleri Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan fotoğrafları YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, İbrahim Çelikkol hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.